Toplumumuzda sıklıkla şunu gözlemleriz. Küçük bir mesele, bir insanın derin bir üzüntü yaşamasına neden olabilir. Ancak bir yandan da büyük sorunlar karşısında dahi sakinliğini koruyan, yıkılmayan insanlar vardır. Onlar kalplerini öyle genişletirler ki içinde acıya yer kalmaz. Bugünkü hikaye bize şunu öğretecek. Eğer yüreğinizi küçük tutarsanız en ufak problemler bile size acı verir. Ancak eğer yüreğinizi büyütürseniz hayatın en ağır sınavları bile hafifleyecektir. Öyleyse gelin, hep birlikte bu hikayede kendi hayatımızdan bir iz bulmaya çalışalım. Dikkatle dinleyin çünkü bu hikaye yalnızca duymak için değil, üzerine düşünmek içindir. Bir zamanlar hayatından oldukça mutsuz olan Ryan adında bir genç vardı. Kendini hep çaresiz hisseder, hiçbir şeyin yolunda gitmediğini düşünürdü. Bir öğleden sonra kasabadaki küçük bir kafeye gidip bir fincan çay içmeye karar verdi. Aklı kaygılarla doluydu. İşsizdi, ailesi ona baskı yapıyordu ve gelecekten korkuyordu. Sessizce bir köşeye oturdu, çayını önünde tutarken dalıp gitti. Yan masada ise birkaç yaşlı adam sohbet ediyordu. Ryan onları dinlemek istemese de konuşmaları duyuluyordu. İçlerinden biri, "Şu tepenin ardında yaşayan yaşlı adamı biliyor musunuz? Görünüşte sıradan biri gibi, ancak bilgelik dolu. Oğlum çok zor bir dönemden geçiyordu. Onunla konuştuktan sonra tamamen değişti," dedi. Diğeri ekledi. "Evet, insanlar sadece bir sohbetle yüreğindeki yükü hafiflettiğini söylüyor." Ryan'ın dikkati tamamen toplandı. Benim hayatım da paramparça. Belki o da bana iyi gelecek bir şey söyler, biraz olsun içime huzur dolabilir diye düşündü. Aynı akşam Ryan, herkesin o bilge yaşlı adamın yaşadığını söylediği tepenin arkasına doğru yürüdü. Uzun bir yolun ardından nihayet eve vardı ve içeri girip, "Dedeciğim, hayatımda önüme çıkan o kadar çok sorun var ki sürekli acı ve hüzün hissediyorum. Lütfen bana nasıl mutlu olabileceğimi söyler misin?" dedi. Bilge yaşlı adam onu dikkatle dinledi, hiç konuşmadan. Sonra aniden sessizce kalkıp odadan çıktı. Ryan şaşırmıştı ama sabırla beklemeye devam etti. Birkaç dakika sonra yaşlı adam elinde bir bardak su ve içi tuz dolu küçük bir kaseyle geri döndü. "Şimdi," dedi, "bu kaseden bir avuç tuz al ve bardağın içine at. Ardından suyu iç." Ryan pek anlamamış olsa da söyleneni yaptı. Yaşlı adam suyun tadı nasıl diye sordu. Ryan yüzünü buruşturarak "Çok acı oldu, neredeyse sadece tuz tadı var" diye karşılık verdi. Bunun üzerine yaşlı adam "Öyleyse şimdi bir avuç daha tuz al ve benimle gel" dedi. Birlikte evin yakınındaki bir göle doğru yürüdüler. Yaşlı adam "Tuzu göle at" dedi. Ryan attı. "Şimdi de gölden bir yudum su iç." Ryan eğilip suyu içti. Yaşlı adam yine sordu. "Peki şimdi tadı nasıl?" Ryan şaşkınlıkla "Temiz ve tatlı, tuzun eseri yok" dedi. Bunun üzerine bilge adam elini Ryan'ın omzuna koyup gülümseyerek şu sözleri söyledi.
Görüyorsun ya evlat, hayattaki acı tıpkı bu saf tuz gibidir. Ne azdır ne çok. Ancak bu acıyı ne kadar hissedeceğimiz, yüreğimizin ne kadar büyük olduğuna bağlıdır. Eğer yüreğin bir bardak su kadar küçükse, en ufacık bir acı bile hayatını zehir eder. Ama eğer yüreğin bir göl kadar genişse, en büyük acılar bile seni fazla etkilemez. Bardak ve göl aslında sabrımızın birer sembolüdür. Sabrın küçükse, küçük meseleler büyür. Sabrın büyükse, büyük dertler bile seni yıkamaz. Unutma, herkesin hayatında zorluklar vardır. Bu dünyada acı çekmeyen kimse yoktur. Nasıl ki hüznü tatmadan mutluluğun kıymetini anlayamazsak, problemsiz de hayatın derslerini öğrenemeyiz. Ancak sürekli dertlerimizle meşgul olursak, hayat bize acıdan ibaret görünmeye başlar. Bir avuç tuz, bir bardak suyun tümünü acıtabiliyorsa düşün. Eğer yüreğin daracık bir yerse, ufacık bir dert bile seni boğabilir. O yüzden hayat sana zorluklar getirdiğinde sakın küçülüp bir bardak olma. Büyü, genişle, bir göl kadar ol. İşte o zaman huzur ve mutluluk dolu bir hayatın tadını çıkarabilirsin.